Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar videomuza, yani tepki videosuna. Arkadaş yorum yazmış işte Telkon videosunun altına. Benim tepki kanalıma te tepki videosu olarak çek dedi. Başlayalım isterseniz, hadi bakalım. Ne oldu? Kombayla falan altı yüz şeyle Telkon kalkarsa öyle bir şey yapmışlar işte. Bu da Türk yani şey kanalı. Introsu güzel bak. Güzel. Feedback şey bunlar herhalde şey bu. Evet. İnisiyatif var. Buradan bir tane görüşte. G bir. Umarım müzikten telif yemeyiz. Arkaya başka editte müzik koyarım sonra. Şapkayı taktık işte. Yani şey. Birazcık şöyle büyütelim. Heh. Yakışıyor bak şapka ha. on üçüncü market. Ayarla. Tamam. Kanala, kanala abone ol, ben oldum. Like atmışız, atmışız. Sıfır dislike var. Bana da eight point. Ona da yakında bakacağım size. Çekeceğim. Ha, haber verirsiniz. Gerçi çekirge olmuş. Gerekiyor. Legend diyor herhalde. Ha, Legend. Kalsın. Bilmiyorum, Legend, Legend yazıyor ya. Bilmiyorum. Şu A C oluyor herhalde. Aynen. Ben, ben şunu yükleyeceğim arkadaşlar. Yani hiç ses ses arka müzik koymuş arkadaş. Helal olsun yani. Demek kırk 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 dört K görüntü arama elde etmiş yani. Bundan şey bir çeker. Helal olsun yani. Sesi iyice ayarlayayım da. Tamam. Osurdum şey, puftan geliyor. Osurma sesi değildir. Bilginize. İleri alalım ve yani.
Belki umarım telif atmaz. Yani videom çekiyor. Şeyleri de ekleyebilirsiniz. Şey, reklam videoları. Şöyle bakın. Ya ne yapayım? Burada tamamen serbest yani. Yani göstermek böyle. Burası şöyle. Buraya kadar şey tahmin ettim. Bu tarafta başka bir var. Buraya gidiyor. Mesela seviye artık daha yapıyorum. Öyle. Bize üç bin yedi yüz T S o da yapmış arkadaşlar. Dört bin altmış kalmış. Ama bu yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle Pet Monster. Monster. Eski ufak bir Pet Monster yani. Mesela hala Robot'u da yapıyor. İnsan uğraşamıyor. Böyle yani. Her şey oluyor. Herhangi bir şey olsa şey hesap yerine basıyorsun. Tek hesap yapıyor. Böyle arkadaşlar. Hayır, dönüştürsen şöyle ileri ileri alalım. Dönüştürüyor mu? Evet. Monopoly listesini açtım. Oradan bakalım. Eightborn'lar. Zaten böyle. Sabah erken yapmak bilmiyorum. Yani işte dediğim gibi oldu. Kitap koymuşlar. Bilmiyorum. Videoya ya. Sıkıldım. Soundwave. Intro aynı yine. Soundwave'e bakalım. Arkadaşlar burada. Yeni bir şey gelmiş. İki Monopoly şey var. Eski gibi.
Bak Hızlı gitme şunu Son hızlı bir bakayım da. Ben şunu görüyorsun arkadaşlar. Bayağı güzel. Eski bayağı güzel yani. Geri alalım şöyle yavaş yavaş. Ama Generation şey Combiner ayarladım ben. Ya, yani Combiner çok benziyor. Müzikten telif yiyebiliriz. Bu Combiner arkadaşlar. Aynen Combiner. Evet, el, el oluşturuyor parça. Silah böyle ayarlı. Ayar evet. Öyle. Böyle bir şey yapıyoruz. Yani güzel bir yani aslında. Demek ki F dört şu anda benziyor. Yani öyle. F dört. Loader. Loader deyince uçak modu işte arkadaşlar böyle. Beyaz motor yani. Beyaz böyle araba gibi motor loader. Yani bunda sağ tıklıyorum Generation. Onlar da combine herhalde ya. Yıllar o da combiner. Daha güzel. Kanatlar falan gerçek dışı. Bir dakika. Devam ki. Tamam geç buraya. Geç. Bugün yoksa heh. Şöyle kanal işte arkadaşlar, böyle güzel videolar çekiyor arkadaşımız.
Yani böyle Transformers figürü atıyor. İzleyin yani baya. Güzel. Güzel figürler var. Em-, emeğine saygı yani. Helal olsun. Armada Star Skin falan yap-, koymuş. Stop motion'u izleyin şunu. Evet. Ama sesi verseydim olabilirmiş. Dostum. Video tek tekrar başa sararak şey çekmiş herhalde. Açıkta uğraşabilirsin yani video, video şey yani. Videosun, videosunun uğraşması lazım yani. Ses falan onlar eklenmeli. Kaç dakikamız kalmış? Yani yirmi dakika falan sürer bu. Optimus Prime bakalım. Like atalım. Eightborn, G T A, Semi. Evet, Eightborn'u çok bağımlı olduk ya. Ama güzel. Yani, yani oyun yani.
Autobots, start your engine!
Bu Optimus Prime de güzel ya. Daha eski figür. Baksanıza. Voyager Class. G bir. Biraz da şeye benziyor. Transformers Prime'a benziyor. Şu egzozlarda egzoz olan şeylerse Blaster. Dönüştür kardeşim. Türk kardeşim. Bak daha filmdeki figürler koydum. Zaten şarkıyı iki bin yedi şey Bravo. Voyager Class. E, şu Mac Tech'in şey figür, figür şey olan. Silah bir şey silah Mac Tek mi öyle öyle diye geçiyor. Yani şimdi yeni çıktı Studio Series, o efsane. Ya ben de yaptım kendime öyle figür. O da efsane. Bildirim gelen yok. Tamam. on beş yirmi altı. on beş buçuk girsek daha kâr yani. Kâr dedim yani daha kolay.
on iki dakika uçuyor. Güzel dakika. Bizde çektik. Aynen. Güzel gidiyor ama. Bumblebee var ya. Biraz Black, benim yaptığım Black Optimus Prime'a Optimus Prime'a benziyor ya. Harbiden ha. Burada iki dakika göstereyim. Bak. İşte bu Optimus Prime kendisi. Daha önce yapmadık burada. Araçlar. Bakalım bakalım. Advanced bakalım devam edelim. İleri alayım da. Yani seksen dönüyor. Dönüyor. Bütün Optimus Prime, Optimus, Optimus Prime'in figürlerini hepsi öyle. yüz seksen üst şey, göğüs tarafı dönecek yani. Yani güzel. Yani üç yüz altmış dönebilen, dönebilen figür yani. Bu öyle yani. Bu böyle yapabilirsin yani. Biraz da şey dön şey yani dönüş şey. Üstündeki şey kalkan herhalde. Evet. Şu Blaster dönüyor. Kenan mı? Blaster mı öyle bir şey. İleri alayım mı şöyle yani. Dönsene şu kalkan gibi olan Blaster dönüş dönüşü. Öyle. Son videoyu izleyelim. En son attığını. Drop shot izleyelim. Cybertron herhalde bu. Ha, böyle. Sonra da Decepticon'sa bu hmm. Robot'ta vardı oyunda bu bu tür şey, şey yani robotu vardı. Sadece silah, füzeler, roket atarlar omuzundaydı yani.
Neyse. Böyle gidelim. İleri bu şey arkadaşlar. Bu operatör komşu vardı. Cybertruck'un şeyi var. Çocuk şeyi var. Güzel fikir. Yani böyle bir otomat var. Mavi renkli. Cybertruck. Cybertruck'un çizgi filmindeki otobüs var böyle. Aynı şekilde otobüs var burada. Yani geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu güzel güzel şey olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu çekiyor. Yani kaybetme. Kaybetme. Fazla izleme yoksa telif yiyebiliriz. Tamam. Kendimiz en son kanala gidelim. Kaç dakika olmuş? Evet. Şu video bayağı güzel görüntüleme elde etmişiz. Bilirim. Bile bile. Şimdi üç bin yedi yüz sekiz yüz görüntüleme reset, reset atalım. Tamam. Bir bir sayı bin bin K geldi mi? Tamam. Bunu tamamladık zaten. Az kaldı. Buna bütün kanal abone olduk ben. Hmm. Devam. Videolarımız ben. Son video ona bakalım. Evet. Bakalım. iki yüz on altı videomuz olmuş. Of. Güzel elde etmişiz. Ama bu video bayağı güzel izlenmiş. Kaç dakikamız var? İzleriz bunu ya. Videonun içine
It ain't my fault you Keep turning me on, it ain't my fault.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Mert Agahan. Bugün yeni videodan selamlar. Bugün eczaneye doğru doğru gidiyorum.
İki dislike ne oğlum ya?
Ve yeni telefonla video çekiyorum.
Yaptığı emeğime saygı duyun ya.
Ve burada köpek var. Adı Rocky. Bakın. Tam şu arkamda gördünüz mü? O adı, onun adı Rocky. Bari ünlü olun. Şu arkamda bana bakıyor. Umarım videoda kullanacağım zaten. Birleştirip montajlayacağım. Zaten şeyim yani.
Ben kaçta izliyorsunuz?
Muazzam.
Merak etmeyin.
Tamam, ben te telefonum bu.
İnternet dolayı.
YouTube, YouTube'dan para kazanmaya başlarsak arkadaşlar iPhone bakacağım. Ama Amerika o sahne bir varalım. Hadi. İşte öyle arkadaşlar.
Abi aldım diyor ki
Bulacağım. Ya dayı dur. Allah Allah. Şurada video çeken bir delikanlı var. Tamam. Bu parkın önünden geçiyoruz da müzikten telif yer miyiz ya? Bilmiyorum. Sıkıntım yok. U C çekeceğim. U C çekeceğim. Heh. Tamam. Intro, outro'lu video olacak bu ilk videom çünkü. Şey, montaj, montajı koyacağım oraya. Evet. Videomuz bu kadardı. Bu, bu kadardı. Bu kadardı. Evet. Doğru söyledim. Yeah. P U B G Mobile hemen eklemek istiyorsanız elinize bir kağıt kalem alın. Söyleyeyim. Aldınız mı? Sağ olun. Bu ara şurada. Hey sen git. Pardon kamera. Şurada kaykayım var. Gördünüz mü? Onu satacağım. Bir tane Transformers figürü Optimus alacağım. Öyle işte.
Arası yazın yani.
Facebook bir dur bildirim şimdi seveceğim. Neyse. P U B G Mobile'deki adım oyun, oyuncu kullanıcı adım yani.
Sövmüş. Küfür etme dedi. Facebook'a link atmışsın.
Büyük harfle M Mert'in M'si
Neyse.
Drift.
Siktir et ya amına koy. Ama video video.
Umarım ee, beğenirsiniz videomu.
Bakın yorumlar sıfır yorum.
Yorumda yazın. Instagram, Instagram ve Facebook'tan takip etmeyi unutmuyoruz.
Sıfır yorum. Bakın videonun altına yorum yapın ha.
Ve Discord'dan. Discord'a katılabilirsiniz.
Ayıp olur.
Tamam.
Siz dursun video video amına koyarım.
Hepinize hoşça kalın. Bay bay.
Siz
Gö-
Şimdi abi yenilendi. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Güzel video yapmışız. Bayağı emek harcıyorum ya. Emeğin karşılığında abone olursanız şey yap yani. Yardımcı olursunuz bana. Başka bir şey de istemiyorum. Hmm. Hemen ekranı görelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şöyle yapayım. Boş ekran bulamadım ki. Neyse şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, kal, e, videolarımız kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki videolar, videolardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum ellerinizden. Evden fazla dışarı çıkmayın. Yani işiniz olmadıkça. Evde kalın. Korona yani vakası hala mevcut yani. Tehlikeli hala. Yani çıkmayın fazla. Gezmeyin yani. Gezeceksiniz bugün gezin, dün yani gezin dolaşın. Hava alın, temiz hava alın. Kendinize iyi, iyi şey yapın yani. Bakın yani kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz YouTube. İyi günler. Videomu konu eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Videonun altına yorum yap yap yapana kalp atıyorum. Onunla birlikte belki video gelebilir. Bildirim güle güle. Artık küfür içeri içeren videolar gelebilir. Kendinize iyi bakın. Yakında tekrar tepki videolarından sonra görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Unsaid.